Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk duyurdu değerli izleyicilerimiz. Bugün para hesaplara yatıyor. Bakan Selçuk duyurdu. Kısa çalışma ödeneği bugün hesaplarda, yani 5 Nisan Pazartesi bugün hesaplarda değerli izleyicilerimiz. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk Mart ayına ilişkin kısa çalışma ve işsizlik ödeneği ödemelerini bugün yapıyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yaptığı duyuruda Mart ayına ilişkin kısa çalışma ve işsizlik ödeneğini bugün, yani 5 Nisan itibariyle yatırıldığını duyurdu. O nedenle banka hesaplarınızı kontrol edin değerli izleyicilerimiz veyahut da PTT'den çekebilirsiniz paranızı değerli izleyicilerimiz. Peki yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederiz. Videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.